Avustralyalı gökbilimci Frank Hoogerbeets'in yankılarını yineleyen Kahramanmaraş tabanlı deprem felaketi, doğru tahminlerle dikkat çekti. 5 puana dikkat çekti. Mart ayının ilk haftasına işaret etti. Hoogerbeets ise yakın zamanda, Mart ayının ilk haftasına dikkat çekerek yeni bir deprem olabileceğini söyledi. Bahsedilen dönemde Hoogerbeets, dünya gezegenlerinin, Merkür ve Satürn'ün yaklaşacağını söyledi. Büyük depremlere neden olabilir, Mart ayının ilk haftası çok kritiktir. Kritik gezegensel geometrinin 2'de yakınsamasını görüyoruz. Dünyayı içeren gezegensel bir kavşak olacak, bu kritik olacak. Mart ayının ilk haftasında, bu ilk haftada 6'dan çok daha yüksek birden fazla sismik olay olabilir. Bilmenin bir yolu yok, dedi. Özel bir yazılım geliştirdim. Birçok kullanıcı deprem uzmanlarının bu tür tahminleri nasıl yaptıklarını anlayamadı. Hoogerbeets başka bir yeni açıklama yaptı. Türk medyasının iddia ettiği gibi peygamber değilim. Ve büyük depremler için hiç kesin bir tarih vermedim.